Are singing, sit down
Gel biraz otur ve çiçeklerin açmasını izle.
blooming, a pleasant
Güzel bir esinti uçarak tozlarını bırakıyor.
This
Bu senin hatan değil mi? Burada şunu söylemek istiyor. Şeyde bu adını unuttum, oyunun adını unuttum. Undertale. Undertale'da siz oyuna Frisk adına giriyorsunuz. Yani kendi adınıza koyabilirsiniz de. Orijinal isim Frisk ve bunu koyduğunuzda zor mod açılıyor. İşte siz canavarları öldürdüğünüz zaman canavarlar toz olarak ölüyor. Toz oluyorlar. Koridorda dururken bu şekilde olacağını kim bilebilir ki? Ve böyle ihtişamlı bir günde sana soruyorum. İstediğin şey ne? Aa, İnanıyorum ki bir zamanlar dost olabilirdik ve her şey daha iyi olabilirdi. İyi gıdalar yemek, kötü espriler yapmak. Bunlara geri dönemez miyiz? Çağrı geldi. Eğer orada dinliyorsan çocuk, sadece zamanımıza geri dönelim. Ve lütfen tüm her şeyi unutalım derken Chara oldu.
What you
Papyrus öldürmüştü. Ay bir saniye. Ya. Abi. Bu oyunda Papyrus'u öldürürken ben çok üzülüyorum ya. Sonuna kadar. Şu an yüzüne bakarken yüzündeki duygu bana daha fazla umursamamayı kaldıramayacaksın diyor. Bu yola dön çocuk, kirli ellerini temizle. Bu yola dön çocuk, kirli ellerini temizle. Ben niye tekrar ettim lan? Pes et. Lütfen geri dönme. Kim diyor lan bunu? He, Chara diyor. Reset'e basacak Chara geldi. Eğer arkadaşımsan lütfen. Chara oldu. Dinle ve kuşların şarkısını duy. Gel biraz otur ve çiçeklerin açmasını izle. Güzel bir esinti uçuyor. Tozlarını Bunu nasıl yapabildin? Ve bam. Artık iyice psikopata bağladı. Sans'a üzgünüm demeye çalıştın. Hiçbir şey olmadı. Hala umut kırıntıları var mı? Doğru yola dönecek misin? Lütfen şimdi dostum. Yoruluyor. Eğer oradaysan o şeytanı reddet. Artık bütün saldırılarını yani 1000 defa artık yapa yapa bütün saldırılarını ezberledik ve nasıl geçeceğimizi anladığımız için Sans'ı öldürdük. Abi bu oyunda Sans'ı öldürürken böyle hiç hiç böyle şey olmadım böyle. Niye ben bunu yaptım falan demedim. Acaba orada Sans'ı dinleyip reset verseydik ne olurdu? Neyse. İşte abi Sans'ı dinleseydik ya. Hiç demedim böyle Sans'ı öldürdüm, böyle çığlık atmaya başladım. Hiç demedim yani. Keşke ben bunu öldürmeseydim falan. Dinleme kuşların şarkısını duy. Gel biraz otur ve çiçeklerin açmasını izle. Neyse güzel bir gün. Öldü abi Sans. Yo Frisk. Sans ölmedi. Sans'a üzgünüm. Ruhumu al ve hatalarımı son bir kez düzelt. Aga bir şey diyeceğim yalnız. Frisk neden toz oldu? Frisk canavar değil ki. İnsan o. Çok saçmaydı. Sans aldı. Oo, iki gözü de açtı ilk defa. <laughs> Bir şeyi unutmuyor musun dostum? Baştan başlatma butonu. Ama önce geber bunu. Özel saldırısını kullandı. Koyduk mu seni megalomanyak? Undertale fanları. Evet, bu video kısa olduğu için bunun adını bilmeyeceğiz. Hemen şuradan. Bir dakika, burada var mı? Yoksa direkt aratacağım. Yokmuş. Hemen şöyle gel abi. Biz hemen ikinci bölümü de izleyeceğiz. Çünkü bu video çok kısa. Get Darker.
Gaster, fantastic. This time is strange. Yapma lan. Maybe, just maybe. Just maybe. Uyuyor Sans. Frisk geldi. Hey ya. Bir dakika lan, niye İngilizce oldu altyazılar? Grillby'ye gidelim mi dedi altyazılar. Bunun Türkçesi yok mu abi? Karaca, Rusça, Taca, Türkçe. Grillby'ye gidelim mi? Olur. Güzel. Buradan gel. Bir kestirme biliyorum. Işınlanacak. Işınlandı. Frisk niye şaşırdı? Frisk. Yanlış söylüyorum habire ya. Abi kapı gördü. Bu kapıyı şöyle görebiliyorsunuz. Bazı zaman çizelgelerinde gittiğiniz zaman, yani oyunun zaman çizelgelerinde gittiğinizde o kapı olmuyor. Ama bir zaman çizelgesi var. İşte o zaman çizelgesine eğlence ayarını denk getirdiğiniz zaman bu kapı oluyor ve oraya gittiğiniz zaman Gaster var. Gaster oyunun bilgilerine göre Sans ve Papyrus'un babası ve Undertale'ın kurucusu, yapımcısı gibi bir şey. Belki de burada Toby Fox, yani oyun yapımcısı kendini Gaster olarak gösteriyordur, bilmiyorum. Burada böyle bir kapı olduğunu hatırlamıyorsun. Kapıyı açacak. Açtı ve karanlık. Orada birisi var. Gaster. Gülüyor. İşte geldik. Ama ben sadece son zaman dilimiyle ilgili konuşmak istiyordum. Frisk yok dedi Sans. Aa, kapı kapandı. Gaster'ın yanına gittiğiniz zaman müzik çalıyor. Aa evet. Seni izliyordum Frisk. Senin krallığın sınırını aşıyor. Bu tür güçle ve bu ruhla birlikte geri dönebilirim ve yeniden yaşayabilirim. Level 1'de de. Oha, yok etti orayı. Maalesef bunu yapmana izin veremem. Uzun zamandır bu anı bekliyordum. Ve Gaster Fight. Hadi seni bir kez öldürmem gerekiyor değil mi? Şey diyor, karanlık, karanlık, çok karanlık. Yeniden Frisk. Darker, darker, yet darker. Ve oha, Gaster'ın da mı kendi özel blaster'ı var?
Neyse devam. Sans geldi. Sonra konuşuruz. Şimdi buradan çıkmamız lazım. Gücüm çalışmıyor. Neden ışınlanamıyorum diye düşünüyorsun değil mi? Burada beni sıkıştınız. Abi Sans. <laughs> Sans Gaster'ı yenemez ya. İmkansız. Gaster'ın babası. Sonunda. Gaster. Ey çocuk, seni endişelenmek istemem ama bu adamı cidden yenemem. Ha, sonunda ne kadar güçlü olduğumu hatırladın. Kazanmanın hiçbir yolu yok ve bunu biliyorsun. Hey son zaman çizgisini at. Hey son zaman çizgisini hatırlıyor musun? Hadi yapalım. Of. Oğluna da yapmazsın lan bunu. Bunu istemiyorsan, bunu istemiyorsan ben alabilirim. Aa, sen söylüyor. Aa, Frisk gitti. Gaster ruhunu ele geçirdi. Ama reddedildi. What? Ne oluyor lan? Böyle bir şey imkansız. Sans'a geldi. Son anda geldi yani. Megalovania. Bu müzik Sans'la vs attığını veriyor. İyi işte çocuk. Orada beni ölümüne endişelendirdin. Kelime oyunu yapıyor. Oo, Jäger saldırısı. Takip eden Blaster'lar. Bam bam bam. Işınlanıyor tabii sen. Pat. Niye çok seviyorum ya? Kalkan çekti. Ve ne oluyor? Sans'ın oraya bir kalkanı daraltıyor. Kırarsın orayı ya. Yani. Gittikçe zayıflıyor Gaster. Bir yere kalıyor, birisi de çekiyor diye bir şey atıyor. Hadi. Oha, kendi tarafına çekti lan. Gerçekten babasını yenecek yalnız. Ama Frisk'in kalbi olmasa yapamazdı. Ne bu? Aha, bomba patlıyor.
Onun yerine mi koydun? Zeki kafa. Vay Gaster oldu. Sanırım kendi sınırımı aşıyorum. Ama bu kadar kolay pes etmem. Geri döneceğim. Eşit güçlüler. Sans vuruyor. Gaster vuruyor. Şiş, ona da özel saldırı çekmezsin yani. O kadar da değil. Oha ya. Oğlum babanı öldüreceğiz yavaş. Bu işin nasıl bir şey olduğunu anlamıyorsun. Yalnız olmanın. Yardımsız olmanın. Terk edilmenin. Unutulmanın. Gaster yere düştü. Bütün eller parçalandı. Sans ışınlandı. Sadece geri dönmek istemiştim. Önüne gelen her şeyi yok etmek iyi bir yol değildir Gaster. Gerekli olan her şeyi kullanacağım. Headshot mı girdi lan? Yok, Gaster ölüyor. Üzgünüm. Hey çocuk, bu sıfırlamadan önce bir yere gitmem gerekiyor. Hemen yapmam gereken bir şey var.